Arkadaşlar tekrar birlikteyiz. Filika yapımı tam gaz devam. Şimdi arkadaşlar şöyle göstereyim. Bakın. Bu su bazlı vernik. üç yıl. Bakın içine bakın. Arkalarına bakın. Arkadaşlar üç yıl tek bir şey sürünmedi. İçini görüyorsunuz şu anda. Hiçbir şey yok. Ben söylemiştim arada bir sizlere malzeme önerisinde bulunacağım diye. Bu malzemelerden bir tanesi de kullandığımız Genç Boya'nın su bazlı verniği. Çok kaliteli. üç yıl boyunca tek bir tane vernik sürülmedi. Bu arka tarafı yıprandı. Normaldir. üç yıl arkadaşlar, yani üzerinde her şey oldu. Tuzlu su sürekli üstünde. Görüyorsunuz. Burası da bakın. Görüyorsunuz. Şimdi bakın teknemizin mesela dışını söyleyeyim size. Bak çerçeveye bakın. Görüyorsunuz değil mi? Çerçevede hiçbir şey yok. Bakın. Hiçbir yıpranma çerçevede yok. Gördüğünüz üzere. Yani vernikte Genç Boya'nın e, su bazlı verniği. Bakın su bazlı verniğini tavsiye ederim. Bu arada biz de zımparamızla sona geldik. Evet. İlerleyen dönemlerde sorularınız olursa bize sorabilirsiniz malzemeler hakkında. Bununla ilgili yardımcı olabiliriz. Bununla ilgili sizlere cevap verebiliriz. Dediğimiz gibi teknemiz üç yıl önce suya attık. üç yıl sonra ilk defa çekiyoruz. Bu üç yılın bir yılı non-stop suyun üstünde durdu. Gezilmedi. Dolaşılmadı. Sadece suyun üstünde bekledi tekne. Evet. üç yılın sonunda çıkarttık. Ne malzemeler eksik, malzemelerin hangisi kaliteli, hangisi kalitesiz. Arkadaşlar sonuç itibariyle görüyorsunuz. Ee, yani çok başarılı. Bazı malzemeler çok başarılı, bazı malzemeler başarısız. Bizi izlemeye devam edin. Dediğimiz gibi sorularınız da varsa yazın. Cevaplandıralım. Teşekkürler.